Merhabalar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere binbir surat sukulentle geldim. Neden binbir surat deniliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü bu bitkimiz dört mevsim farklı bir şekil alıyor. Eğer ki binbir suratı yeni aldıysanız ve bitkiyi tanımıyorsanız ya da ismini bilmiyorsanız, yaz ayında aldıysanız sonbaharda balkonunuza çıktığınızda eyvah benim şu bitkim kayıp diye düşünebilirsiniz. Çünkü yazın farklı bir şekil alıyor. Sonbaharda, kışta, ilkbaharda farklı şekillere bürünen binbir surat bir bitkidir. Ee, tabii ki bu e, mevsimsel olarak şekillerini değiştiriyor arkadaşlar. Bakımı çok kolay, keyifli, e, yetiştirmesi gerçekten zevkli bir bitkidir. E, çiçeklenmesi e, bitkinin ortasından yukarıya doğru bir ok çıkarır ve beyaz çiçekler açar. Gerçekten e, bu bitki elinizde varsa çok severek yetiştireceğiniz bir bitkidir. Ben uzun yıllardır bu bitkiyi değiştiriyorum. Pardon, yetiştiriyorum. Ee, şöyle bakın arkadaşlar, sığ saksılardan hoşlanıyor. Derinliği fazla olmadı, olmayan saksıları seviyor. Bunun sebebini de şöyle anlatayım arkadaşlar. Bakın e, biliyorsunuz birçok sukulentimizin kökleri zaten yok denecek kadar azdır. Az köklere sahip olduğu için zaten biz de saksı değişimlerinde bakın bu köklerindeki bütün toprağı arındırıyoruz. Ve sığ saksıları tercih ettiğinizde e, çok daha hızlı geliştiğini ve güzel yavrular yaptığına sizler de şahit olacaksınız. Arkadaşlar bu binbir suratla alakalı size mevsimsel olarak değişimlerini de paylaşmaya çalışacağım. Tabii bu videonun hazırlanması nereden baksanız bir yılı bulacak. Ama olsun, şimdiden başlayalım arkadaşlar. Bakalım nasıl şekiller alıyormuş, hep beraber şahit oluruz. Şimdi ben kendime binbir suratlardan ayırdım. Hemen saksıma dikeceğim. Şu an yaz ayındayız. Yaz ayında bu şekilde gayet normal bir bitkimsi görünümü var. Bakımları kolay arkadaşlar. Yine her zamanki gibi sukulent toprağına dikim yapıyoruz. Bitkimizi aldığımızda evimizin ortamına uyum sağlamasını bekliyoruz üç dört gün. Daha sonra dibindeki topraktan aynı benim yaptığım gibi sizler de arındırarak şöyle bir e, sığ saksıya bitkinizi ekerseniz bitkinizin daha güzel, hızlı geliştiğine şahit olacaksınız. Arkadaşlar elinizde binbir suratınız varsa binbir suratınızın toprağı tamamen kurumadan su vermeyin. Yine her zaman yaptığımız gibi tüm sukulent e, bakımları gibi aslında bakım yapıyoruz. Ekstra farklı bir bakım yapmıyoruz. Fakat binbir suratınızın koyduğunuz yerin kesinlikle bol ışık alması lazım.
Toprağının yüksek drenajlı olması lazım. İki sulama arasında toprağının tamamen takır takır kurumasına müsaade edin arkadaşlar. E, toprağı hafif nemliyse bile su vermekten kaçının derim. Çünkü e, fazla suyu kesinlikle kaldıramıyor diye biliyorum. E, ben çok fazla su vermiyorum bu bitkime. Yaklaşık on yıldan fazladır bu bitkiden ben yetiştiriyorum ama malumunuz bu kış donlardan dolayı kaybettik. Ve bu sene kendime ekmemiştim. Şimdi hemen aklıma geldi, ektim. Ee, tabii ekerken şöyle birazcık formunu bozdum arkadaşlar. Hemen onu da düzeltmeye çalışıyorum. Özellikle e, binbir suratınız varsa arkadaşlar, az önce de gerçi söyledim ama derin saksıya ekmeyin. Çünkü bu bitkimiz çok fazla kök yapısı yapmıyor. Derin saksıya ektiğinizde bitki kendisi büyümez, kökleriyle saksıyı doldurmaya çalışır. Bu dönemde de bitkiniz hep e, gücünü köklere vereceğinden dolayı bitkiniz belli bir boyda kalacaktır. Bizler bitkilerimiz hızlı büyüsün istiyoruz, hızlı gelişsin istiyoruz. O yüzden de e, kökleri hemen gelişmesine gerek yok. Zaman içinde zaten özellikle küçük saksıya diktiğimizde zaten kökleri bu saksıya çok çabuk uyum sağlayacaktır. Bakın şöyle yanlarındaki yavrular bile aslında köklü arkadaşlar. İsterseniz bunları ayırarak da ekebilirsiniz. Ama ben ayırmak istemedim. Annesinin yanında sarsın istedim. O yüzden ayırmadım bunları. Ama tabii ki ayırıp yeni bir dizaynda oluşturabilirsiniz. Bakın bunlar hep annenin yan tarafından ayrılmışlar. Yine ben annesinin yanına dikeceğim. Bu videonun devamında arkadaşlar e, dört mevsim nasıl şekiller aldığını ileriki tarihlerde sizlere çekip paylaşmaya çalışacağım. Hep beraber almış olduğu şekilleri göreceğiz. Şimdi arkadaşlar ben bu bitkimi diktim. Bu bitkimi direkt güneş almayan fakat bol ışık gören, dolaylı güneşten faydalanan böyle bir sera örtüsü, sera tül perdesinin altına koyacağım ve orada hem ihtiyacı olan güneşi alacak hem de bol ışık alacak. Özellikle normalde bu bitkimiz aslında düz yeşildir. Fakat gördüğü güneşe göre bakın renklenmeler başladı. Hatta daha da renklenecektir arkadaşlar bu bitkimiz. Çünkü renklenmeyi seven, çok güzel şekil alan bir bitkidir. Hele çiçeğini kesinlikle görmenizi tavsiye ederim. Bitkinin ortasından yukarıya doğru çok güzel bir ok çıkarıyor ve bembeyaz çiçek açıyor arkadaşlar. Çiçeği gerçekten görülmesi gereken bir çiçek. E, hepinize kesinlikle yetiştirmenizi tavsiye edebileceğim bir bitki. Kesinlikle sizi zorlayacak bir bitki değil. Toprağını da normal yüksek drenajlı sukulent toprak kullanırsanız, altı delik saksı kullanırsanız sizi kesinlikle ve kesinlikle zorlamayacak bir bitkidir. Evet dostlar, size e, binbir suratla alakalı anlatacağım bilgiler bu kadar. Eksik anlattığım ya da anlatmayı unuttuğum bir şey varsa yorum kısmından hatırlatırsanız çok memnun olurum.
E, Köyceğiz'den selamlar, sevgiler gönderiyorum dostlar. Hala kanalıma abone değilseniz, abone olursanız ve bildirim zilini açarsanız, beğeni ve yorumlarla destek olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.